Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Leps World muydu neydi hatırlamıyorum ama bu oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi ben bu bölümdeyim. Kaçıncı bölümde olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi ben bunu kaç gündür oynuyorum. Yapamıyorum bu bölümü. Şimdi yapmaya çalışacağım. Bir canımız gitti işte. Kötü anı. Şunları alalım. Bunlar önemli. Sonra karakter alıyorum. Şunu almayalım. <laughs> Çünkü yapamıyorum. Şuna vurdum. Ama altın hep istiyor. Gerek yok o kadar da altın. Ondan ölüyorduk. Geçide yapacağım. Yok yok yok. <laughs> Son anda. Tamam. Şimdi şunlar gitsin. Tamamdır. Şimdi şöyle al. Pardon. Ee, şuna vuracağız. Vurmazsam olmaz. <gasps> Evet. Doğru doğru doğru. Bekleyelim. Geçtik. Gitseydi bu. Öf. Çok param var, bakar mısınız? <laughs> Çok büyük bir para. Tekrar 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 başlayalım. Hadi ya. Git. Evet. Ee, bekliyoruz. Geç hadi. Gel sana bir vurayım. Şuna da vuralım. Tamam. Şimdi şu canı alalım. Şu vuranları da alalım. Şunu almak istiyorum. Git. Şimdi böyle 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 böyle. Sen ölmeyeceksin değil mi? Şimdi bekleyelim. Çıksın gideceğim. Tamam. Şuradan. Geç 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 geç. Şun, şunlar geçsin. Geçmiyor. Sen de keşke düşseydin. Aferin akıllı. Vurduk. Ya bu onlar da sinir oluyor. Bunlar da düşüyor mu? Düştü. Merhaba. Arkadaşlar bu ne? iki ve elli birde yanıyor. Bıkkınlık geldi. Şimdi şunlara bir bakayım ben. Hmm, tamam. Devam. Benim yüz seksen tane bunda elmasım vardı ama <laughs> harcadım hepsini. Yana yana onlar için aldım. Vuralım. Geç. Ay sinir bozucu bir şey bu ya. Neyse can aldık. Şuna geçmek istiyorum. Of. Bir daha bir daha bir daha pes etmek yok. Vurdum ama ben yok. Pes etmek var. Vur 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 vur. Bitti. Ölüyorduk. Geçiyorduk. Ah.
Erken yaptım. Hadi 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 geç geç geç. Şimdi kazanayım lütfen. Seni öldürmem lazım ama. Bak bu bölümde belki yanarım. <gasps> Hadi. Şöyle. Şunları vurmak istiyorum. Şöyle. Bekleyelim. Gitsin. Of hadi git be. Ha, buradan karıştırıyorsun. He. Ay bu ne? Oo. Öbürkleri neredeydi acaba? Merak ediyorum. Bir tanesini görmüştüm ama giremezdim. Şunu da geçelim. Ay karanlık olanları istemiyorum. Şimdi bakalım be. Şuradan şöyle. Ya böyle ölünce çok tatlı olmuyor mu bunlar ya? Ee, şu şekilde. Aa, gizli yer buldum. Yok. Değilmiş. Bu ne ya? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Kıstım azıcık. Allah. Bir tane canım kaldı, yüzde yüz öleceğim. Bak ben size dedim. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay. Sizi seviyorum. Bye.